Dostlar merhaba. Ekim 2025'i uğurluyoruz. Uğurladık hatta siz seyrederken. Kasım 2025'e geldik. 2025'te bitiriyoruz. 2026'ya gidiyoruz. Kasım 2026'da Türkiye gündeminde ve dünya gündeminde biz neler bekliyor? Tarot kartlara soruyoruz. Beraberce soralım. Dostlar, Kasım ayında Türkiye'nin çok istediği bir gelişme olacak. Çoğunluğun istediği, mutlu olacağı bir gelişme olacak. Bunun için altyapı, her şey sağlam, yolumuz açık, adım atmaya bakıyor ve bunun hızı ve hareketliliği olacak. Kasım ayında güzel gelişmeler ya da güzel gelişmelere götürecek neticeler başlayacak. Geçmişe bir perde çekilecek artık. Ve Türkiye yeni bir yola giriyor Kasım ayında. Yeni bir yöne giriyor. Ekonomik sıkıntılar biraz daha devam edecek. Bu şeyde bir karışıklık, bir curcuna tekrar olacak. Ekonomik sıkıntılarda bir değişim olacak. Negatife doğru bir değişim galiba. Biz artık bu kaygının, bu içe kapanmanın, negatif havanın dağılmasını istiyoruz ve dağılacak da. Kasım ayında dağılıyor, yeni ümitler doğuyor. Kasım ayı birçok şeye gebe gibi. Ekonomik olarak artık son düzlükteyiz, son dönüşteyiz, son virajdayız. Sıkıntılar biraz daha sürecek ama düzelecek. Yeni bir yol, 180 derece bir farklı bir şey olacak. Bir silkelenme, bir değişim, bir ama Türkiye'nin lehine olacak zamanla. Bunu zamanla anlayacağız. Arkadaşlar, Türkiye'nin gündemine baktık. Şimdi birazdan dünya gündemine geçeceğim. Siz bu arada sorularınızı sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Kısa sorular olarak hepsini cevaplıyorum. Dostlar, Kasım 2025 dünya gündemine bakıyoruz. Dünya gündemini tarot kartlara soruyoruz. Arkadaşlar, dostlar, Türkiye gündeminde güzel değişim vardı. Yeni bir yol vardı. Biraz sancılıydı ama bu girdiğimiz yeni yol güzelliğe götürecekti. Türkiye'de de, dünyada da maalesef gücü kötüye kullanma var bu ay. Birilerinin zaferleri kutlaması olurken birilerinin hüznü olacak. Ama düşmanlıklar, anlaşmazlıklar geride kalıyor. Sorunları çözmekten kaçacak dünya. Yine dünya siyaseti ikili oynayacak. Eski problemler tekrarlanacak. Kasım ayı dünya gündemi için krizsel olacak. İşsizlik, başarısızlık, bereketin kaçması gibi.
Ve iftiralarla, haksızlıkla, aldatmayla, aldanmayla kötü enerjiler olacak dünya gündeminde. Bir dünya siyasetinde bir güç kaybı olacak arkadaşlar. Bir iradesizlik, bir kötü niyet var. Bunu aşmamız için kalbimizden gelen sesi dinlememizi, daha insancıl, hümanist olmamızı öneriyor. Sorunlara veya sorun yaratanlara mesafe koymamızı öneriyor. Bekleyiş sürecine girdiğimizi söylüyor dünya gündeme. Elbet doğru ve hak başarılı olacak ama bu biraz gecikme var. Gecikme var. Hakikatin yerini bulmasında ve olması gerekenin olmasında bazı gecikmeler olacak dünya gündeminde. Elle tutulmayan basit sorunlar, verimli bir döneme geçilecekken yanlış tercihlerle yanlışlar yapılacak yine dünya gündeminde. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Elbet iyiye doğru da bir fırsat, bir adım atılacak. Sormak istediğiniz soruları yorumlara bırakabilirsiniz. Kısa sorulara kısa cevaplar olarak videolar yayınlıyorum. Tarot kartları biliyorsunuz eğlencesine bakıyoruz arkadaşlar. Desteklemeyi, yorum yapmayı, etkileşim göstermeyi unutmayalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.